Selam millet. Bugün sizlerle birlikte bu oyun bana devamlı söyleniyordu ve dedim ki gideyim şunu bir çevireyim. Sonra çeviri dosyalarına girdiğimde çok garip bir şey gördüm. Oyunda çevrilecek hiçbir şey yok. Ya da var mı bilmiyorum, emin değilim ama bakalım. Yume Nikki. How to play, how to play. Nasıl oynanır? Bedroom'dan yatağa gidermişim. Oradan da rüya alemine geçermişim. dokuza basarak e, yatağıma geri dönermişim. Oğlum hani, hani, hani yoktu lan bir şey? Bu ne lan? Efekt diye bir şeyden bahsediyor. O efeği kullanmaktan bahsediyor. Ve efektleri K beş ile de kapıları açabiliyormuşum. Öyle bir şey mi tam anlamadım. Ee, rüya günlüğü. Hmm, oyunu da buradan kaydediyoruz. Her kalktığımız zaman e, masamızın üzerine bir şeyi check ettiğimizde galiba olabiliyormuşuz. Evet, bayağı var. Bakalım bu oyunda mesela bir yere tıkladığımda bir şey yazmayacak mı yani? Bir şey mesela dolabıma tıklıyorum. Konuşmuyor karakter. Buraya çıkıyorum, bak kafasını şöyle yapıyor. Hayır hayır, çıkamam çıkamam. Femtendo Game diye bir şeye girdim. Oyun içinde oyun. Nasıl? Nasıl bir oyun bu ya? Bu ne? Bir dakika. Hop. Hop. Bu gelen şey kötü mü? Game over. Aa tam S C'ye basılı tut diyor. Tuttum. Bir şey olmuyor. Polisi ara. Tamam, geldim buraya. Bir dakika, burası. Tamam. Biz küçük bir kız çocuğunu oynuyoruz ve terliklerimiz var. Ve gerçekten tıkladığım hiçbir şey benimle konuşmuyor. Acaba bunun için belirli bir deadline'ı geçmek falan mı gerekiyor arkadaşlar? Bilmiyorum. Koltuğa oturacağım. Bir şey oldu. Bu galiba kaydediyor anlamında. Ne oluyor oğlum? Kaydetti diye yorumladım. Nasıl bakabiliriz? Bir dakika. Aa, efekt. Ha, efekt tutorial'ı bir efekt diyor. Hmm, galiba oyunda efektler toplamak var. Ve rüya diyor. Ben bir yatmayı deneyeyim mi? üç, iki, bir. Bitir işi. Niye buradayım? Burası benim az önceki balkonum. Hızlı gitmek yok arkadaşlar. Bununla ilgilenmiyorum. Bu oyunu bana kim önerdi? Onu büyük ihtimal videodan sonra bulup öldüreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane bir şey var. Ne bunlar? Pekala. Bundan on iki tane. Yani on iki tane farklı son falan. Burası Yume Nikki'nin alemi arkadaşlar. Burada hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Bu kız masum bir kız değil. Ha, bilmiyorum. Kız hakkında şu an salladım. Belki masumdur. Ve aşağıya gitmeye devam. Pekala. Bana saldıracak mısın? Seninle konuşalım. Hiç kimseyle... Kimse benimle konuşmuyor. Bu arada dokuza bastığımda yatağıma...
Geri dönebiliyor muyum? Ama efekt almam gerekiyor arkadaşlar. Aa, abla kızdı. Sen garip bir garip bir kişilik o. Onu tanımıyorum. Aşağı gitmeye devam edeceğim. Bu harita veya bu rüya alemi bir yerde son buluyorsa lanet olsun, buraya büyük ihtimal sıfır nokta üç ya da sıfır nokta iki seklik katlar atacağım çünkü bir dakika. Burası burası benim geldi geldim. Lanet kapıyı tutturabilir misin Yume Nikki? Okey. Bu artık bir efekt mi? Bir dakika. Artık bir efektimiz mi? Hayır. Buranın efektini alamadım arkadaşlar. Ben kötü bir efekt alıcısıyım. Oranın ef- Pekala. Pekala. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum abi. Bu Yume Nikki'nin dünyaları korkunçtur. Yume Nikki. Bu oyun bir oyun mu? Yani şu an yaşadığım şey bir deneyim, evet. Bir kızın rüyalarında mı geziyorum ama bunlar ne anlam ifade? Ulan acaba çok derin anlamları var ve ben bir yerden kaçırıyor muyum? Bilmiyorum. Sadece bir dakika. dokuza bastım, oyun dokuza. Tamam, bu bizi buraya getiriyor. Arkadaşlar neyin kafasındasınız ya? Kafayı... Tamam, bu beni ilk güne getirdi. O zaman yatacağım tekrar. Ve sayacak. üç, iki, bir bitirişi. Ve balkonda uyanıyorum. Oğlum bu ne lan? Biri polisi arayabilir mi? Ve bu da günlüğüm. Yazsana kız. Mo will sit. Aa, bir şey dedi ilk kez. Aa, onunla birlikte hareket edebilmemden bahsetti. Hayır hayır. Bununla bir dünyaya gidebilir miyiz? Arkadaşlar nasıl bir oyun bu? O gerçekten koltukla gidiyorum, şu dünyayı merak ettim. Ve bu koltuk yavaş. Bu beni daha da yavaşlatan bir koltuk. Pekala, kırmızı gözün kırmızı gözün dünyasındayım arkadaşlar. Evet evet, işte bu çok yavaş. Lanet olsun, geri dön. Koltuk çok yavaş. Bir daha koltuk sonunu yapmayacağım. Bu kızın derdi ne? Oyun oynayalım mı? Hayır lan, oynamayalım. Bir dakika, televizyona bakabiliyoruz mu? Tam televizyon, e, televizyon. Kitaplığımı artık okuyabilir miyim? Pekala. Bir daha yatıyorum. üç, iki, bir. Bu beni balkona atacak ve bu da bizi diğer kapıları denemeye zorlayacak. Tamam, kapılara sıralı bir şekilde bakıp sonra geri gideceğim. Şu efekt denilen... Bir dakika, sandalyeye oturduğumda sandalye bir efekt miydi? Ya bilmiyorum arkadaşlar, bu nasıl bir oyun Allah aşkına? En azından lezbiyen... Hayır hayır, o anlamda demedim. Yanlış anlama yani, asla böyle bir şey demedim. Sadece oynadığım son kırk yedi oyunun kırk sekiz tanesi lezbiyenleri anlatıyordu. O yüzden öyle dedim. Buradaki şeyler de ne böyle? Dokunduğu anda beni öldürmesi işi. Gel gel gel. Yume Nikki'nin evrenindeyiz. Burada her şey parlar. Parım parım parlat seni ucube oyun makinası. Bilinçaltım bana bir oyun oynuyor ve ben bu oyunu kazanacağım. Tamam, hadi çıkalım şu sirkten. Sirko. Yume Nikki'nin hayal dünyasında mıyız yoksa bu kapılar nereye gidiyor? Burası nasıl bir yer? Ne oluyor arkadaşlar?
Pekala, bu seninle konuşmam gerektiğini mi gösterir? Bu buranın... Bu bir şey, bir şey söyleyeyim mi? Çok gizli anlamlar var. Şu an yani Banu Berberoğlu videosunda gibiyim. Çok gizli bana gönderilen subliminaller var ama ben hiçbirini alamıyorum. Yume Nikki'nin farklı dünyalarını yaşıyoruz. Bu oyun Steam'de çok beğenilmiş ve nedendir bilmiyorum. Bazı takipçiler devamlı bu oyunu oynamamı gerektiğini söylüyor. Ve oynuyorum, al işte şu an bir solucanla dans ediyorum. Mutlu musun? Ne, mutlu musun? Pekala. Enes Batur kadar değildir. <laughs> Oğlum kafayı yemiş Enes Batur, doğru mu? Doğru mu kanka? Niye böyle şeyler oldu? Allah Allah. Olmaz da hiç. Pekala, buraya tıklayamadım. Bunlar ne arkadaşlar? Vallahi dokuza basacağım şimdi. Tamam, bu dünyaya ait değilim. Bulmam gereken efektin nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar. Geri yat. Acaba yatmasam? Telefon mu çalıyor? Neden balkona ışınlanıyorum? Bir dakika, bunu anladım. Burada görünmeyen bir merdiven var. Hadi ama. Pekala. Adımızın Madot, Madotsuki olduğunu ve iki kalbimiz var. Yani bizi bir şey iki kere öldürebilir. Ona hak veriyorum. Yerde kağıtlar var. Ve bir dakika. Bir dakika. Gördünüz mü? Oyun konsolu yok. Ve ekranda bir tane... Tamam, o varken... Bir dakika, normalde girememem gerekmiyor muydu? Ya da ben bir... Şu kırmızı kapıyı çok merak ettim. Arkadaşlar oyuna saygısızlık yapmak istemiyorum. Şu an anlamadığım için böyle boş konuşuyor gibiyim ama... Gerçekten bana mantıklı bir, bir el uzatırsa oyun. Hani bak şu an bunları yaşıyorsun çünkü bu yüzden dediği anda oyuna respect. Yani deneyeceğim, tamam mı? Şu an ama anlamıyorum. Kapılardan giriyorum ve dokuza bastığımda Scotty beni ışınlıyor. Mesela sola doğru gidiyorum şu an. Yume Nikki'nin evreninde sola gitmek. Kapı kırmızı mıydı? Bir şeyler hareket ediyor etrafta. Bu bir kız çocuğu ve... Bu da neyin nesi? Pekala, arkada bir şey var. Arkada yani, anladınız mı? Arkasında demek anlamında. Ne kadar daha gidebilirim? Scotty beni ışınla... Hayır, ışınlama! Işınlama, bir tane lamba! Yume Nikki benim sabrımı sınadı ve ben kaybettim. Bir daha bunu yapmayacağım. Bir daha asla, bir daha asla bu terlikleri dışarıda bırakmayacağım. Bir daha asla bunu yapmayacağım. Geri gidiyoruz ve Yume Nikki evreninde yeni kapıya bakacağız. Yeni kapı mitingi. Bu kapıya hiç baktık mı? Ya, kırmızıya bakmıştım. Pekala, bu bizim sabrımızın sınandığı yer. Her bir kapı yeni bir dünya ve beni birazcık, beni çok az heyecanlandırıyor. Yani minicik bir heyecan yaşıyorum. Yeni kapı heyecanı. Pekala, arkada Bu şey ne tam olarak? Arka planda bir şey var. Bunun bir anlamı var. Büyük ihtimalle Yume Nikki'nin sekiz yaşında yaşadığı bir travmanın dışa vurumu. Üç boyutlu binaların arası... Dostum bu Yume, Yume Nikki. Yume Nikki ben yanlış. Bu arada bunun animesi var mı arkadaşlar? Yani bu arada Twitch'te animelere başlamak istiyorum ya. Anime izlemeyi özledim. Hadi. Aha, bir şeye tıklayabildim ilk kez. Bu bir tuvalet. Ve Yume Nikki Yume'yi. <laughs> Ne yaptın içeride mesela? Anlatsana, ne yaptın içeride, ne oldu yani? Ne oldu? Ne ne? Bu kız niye hiç bizde bir şey anlatmıyor? Oyun bize bir şey anlatmıyor ama aslında bize çok şey anlatıyor. Bu bana Half-Life'ı anımsattı. Gordon Freeman. Her şey senin gördüğün kadar ve anladığın kadar. Pekala. Hikaye anlatımı çok farklı deneyimde olan bir oyun oynuyoruz. Oyunu sevdim. Sanat dizaynı çok güzel. Ee, mesela şurası çok iyiydi yani, anladın mı? Özellikle şu sanatı çok sevdim. Sanat. Dostum. Bunlar yemeğin, her bir odanın bir mantığı ve oğlum tam geldiğimde gidecekmişim gibi hareket yapıyorum. Şu yukarı gideceğim. Arkadaşlar o buranın kapısı ama aynı yerde değil. Bu buranın efektini aldığımı gösterir. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Pekala, işte bu kapıdayız. Bu kapı en korkutucu kapılardan biridir. Tamam, şu an karanlık. Ve sadece yürüyeceğim. Görüyor musunuz ekranı? Ben görmüyorum. Ben sadece yürüdüğümü hissediyorum. Sanki bir dakika. Yukarıda bir şey var. <laughs> Yukarıda bir şey var şakasını yedin mi gerçekten? Beni ışınla Scotty. Bu kesinlikle beni bir an ışınlanmayacağımı sandınız değil mi? Gördünüz mü? Oyun konsolu buradayken kapıdan dışarı çıkmak istemiyor Yume. Bu onun gerçekliği. Ve bu da onun rüyası. Ben bu oyun hakkında hiçbir şey anlamamaya devam edeceğim. Biri bana bu oyun hakkında lore'dan çıtır bilgi verebilir mi? Çünkü bir şey varmış gibi yapmasını sevmiyorum. Anladın mı? Ve şimdi en korkunç kapıya bakacağım. Kapıların kapısı. Dark Door. Pardon, şu kapıya bakacağım. Kapılara... Buraya bakmıştın. Buraya bakmıştım. Teşekkürler. Uzun bir süre görüşmeyelim. Şu hoparlör kapısına da bakacağım. Pekala. İşte bu benim istediğim kapı. Tam olarak... Oğlum bu oyunu bana önerirken ne düşündünüz? Bakın oyunu kötülemek için demiyorum. Belki de benim I Q'm şu an yetmiyordur. Belki de Yume şu an bana öyle bir şey anlatıyordur ki bu sessiz çığlığı duyamıyorumdur. Yume bana aslında arka plandaki her şeyin birer efekt olduğunu ve o efektleri toplamam... Efekt, hala efekt toplayamadım. Şu an kaç dakika oldu bilmiyorum ama hala bir tane efektim yok. Pekala. Burası Subnautica'da aşağıya indiğimiz yer. Bu yolu takip edeceğim. İlk kez mantıklı bir şey var gibi gözüküyor. Bir yol. Aşağıda insan organlarına benzeyen ee, Gözlü, gözlü bir dalak gördüm. Evet, bu yolu takip ediyorum. Bu yol Yume Nikki'nin gizemine gidiyor. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ya da gene tuvalet. Yume Nikki tuvaletlere götürüp sıçırmaya mı çalışıyoruz? Bu gördüm. Gerçekten sıçıyor mu? Yani ya da tuvaletini yapıyor diyelim. Biraz kibar olalım mı A D C? Lütfen. Lütfen. Pekala. Ee, merhaba gözlü abi. Sana tıklayabilir miyim? Sen benim kor- Oo, bir dakika, burası fa- Ha, demek istediğin şey buydu ha. Demek istediğin şey buydu. Bu bir efekt arkadaşlar, bakın. Bakın, uyarmadı deme. Oo, merhaba dostum. Konuşmamızı ister misin? Çok garip değil mi? Mesela insanlar benimle aynı boyda ve ben bir bebek çocuğum gibiyim. Ama onun kafası mesela benim sadece bir gözüm kadar. Dostum bu ne demek oluyor? Bu yanı, bu perspektifin amacı da ne ya? Söylesene. Yandaki oda diğeriyle aynı perspektife sahip. Bu sadece bir göz yanılması. Pekala, orada da birileri var. Bu evrende Yume Nikki'nin arkadaşları var. Onlar benimle konuşmuyor. Benimle etkileşime girmiyor. Benimle benimle şey yapmıyor. Pekala. Yume Nikki'yi anlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir kızız. Hayaller alemindeyiz. dokuza her an basabilirim. Hiç şey aldık mı efekt? Evet, almamışız. Bir tek tutorial efektimiz var. Bir efekt alınıyor mu onu bile bilmiyorum. Şu an oyunun yirmi yedi bininci dakikasında falanız. Buradan gireceğim. Bu gerçekten daha uzun oluyor. Pekala, işte bahsettiğim şey bu. <laughs> Merhaba, konuşabilir miyiz? Çünkü biri konuşsun artık. Aha. E, menü tipini seç. Ya da şeyini değiştir, pardon. Tamam, böyle kalsın. Bunu bir dakika dur. Kan yaptığım için kötü olmasın. Aa, merhaba dostum. Flat. Bir şey söyleyeyim mi? Sana yemin ediyorum. Allah kahretsin, ne oldu? Bak flat aldım. Flat'a bastım. Flat'ım hala duruyor. Burası müzik odası. Merhaba Bay Müzik. Tamam, odaların her birinden bir efekt alıp bir şey yapacağız herhalde. Ananı avradını. Oyuna saygı kuşağı. Scotty beni ışınla. Flüt üstümde kalacak mı? Sadece bunu merak ediyorum ve ben menüyü neden böyle yaptım? Arkadaşlar beni neden... Menü böyle kaldı. Flüt de bende. Flüt kullanılamaz. Fırlat. Ama bir dakika, rüyaya girersem kullanılabilir. Dream World. Oyuna saygısızlık yapıyor gibi gözükmek istemiyorum ama flüt kullanılıyor. Bu flütü nerede çalarsak işe yarar? Blur'u bilmiyorum. Flütle geziyorum.
Dostum istediğim zaman onu çalabilirim. Bir dakika. Bu flütü başka bir evrende çalıp bu kapıların her birisi bir... Bu oyun düşündüğümden daha farklı. Bu kapıların her birisi birbiriyle bağlantılı ve en sonda ortada Yume Nikki evrenler tablo. Ben hoparlör odasına girdim ben. Sadece meraktan. Sadece meraktan. Şimdi yorumlarda herkes her şeyi bilen biri gelecek ve bana bütün lore'u anlatacak. <gasps> Hayır, bunu kendim bulmalıyım. Kendim bu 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 eli be, benim elimi ver bana, elini ver. Bir dakika, buranın buranın efektini bulmadan bırakmayacağım. Flütü bırakırım ama. Dur bir burada flüt çalalım. Evet, flüt e, flüt yok oldu bu arada. Teşekkürler. Tamam, flüt bir kere çalındığında yok oluyor. O zaman üzerimde flüt flüt. Heh, flüt kaldı üstümde, tamam. Az önce kalmamıştı. Ha. E bunlar ne demek oluyor? Bunun hakkında bir şiir bilen var mı aranızda? Bilmiyorum. Oynadığım Laz oyunlarından daha farklı. Pekala, flütümle birlikte gidiyorum. Yerden çıkan eller benden yardım istiyor. Ve gözler her yerde. Bu gözler, bu gözler bana bir şey anlatıyor. Bu gözler. Büyük ihtimal efekt burada bir yerde. Efekte çok yaklaşıyorum. Efekt el herhalde. Bütün, bütün kapıların efektini aldığım zaman e, büyük ihtimal kendi kendi varlığımı fark edeceğim. Gözler kırpraş, kırpraşlaşmaya başladı. Tıklayabiliyor muyum? Onlar peki kapanırken geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Nasıl bir satanist ayinin ortasındayım şu an ya? Arkadaşlar gerçekten anlamadım ama çok şey... Ağzına girebilir miyim? Lütfen. Teşekkürler. Ee, merhaba dostum. Sen gerçekten... Oğlum oyun güzelleşmeye başladı lan. Ne oluyor? Oyun düşündüğümden daha da tatlış olmaya başladı. Merhaba skibidi tuvalet kurbağaları. Pekala. Dafuk bu arada dün yeni video atmış bir tane ama eskisi kadar ilgi görmemiş. Üzüldüm mü? Tabii ki hayır. Ama o adama saygı duyuyorum. Bir dakika. Az önce az önce bir şey beni itti. Size bunu nasıl an- inanmazsın ki? Nasıl inanacaksın ki ya? Bir şeyin beni ittiğini sana yemin ederim itti. Bak bu da buranın efekti. Oraya bastığımda ağzından kan çıkıyor. Peki ben bunu seçtim mi? Hayır. Peki ben sana burada flüt çalsam? Bildiğim bütün tuşlara basıyorum. Tam basma ağzı. Bir dakika, diğeri ne yapıyor? Arkadaşlar nasıl bir oyun oynuyoruz? Tam bizlik oyun ama ha. Tam bızlık. Gizemli, hiçbir şey anlaşılmayan, sana hiçbir şey anlatmayan ama bir o kadar her şeyi anlatan. Sana bastığımda da kan sıç. Bu ona acı çektiriyor mu ya? Bilmem. Buradan gidelim mi? Ah, yemin ediyorum. Bir dakika. O şey hareket mi ediyor?
Oo. Oğlum ne oluyor lan? Yume Nikki önerenler, siz normal değilsiniz ve ben de değilim. O yüzden şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz kanka. Hayatta hiç istemediğim kadar e, şey oldum şu an. Dünyalar ve dünyalar. Oraya nasıl gideriz? Oraya otomat, otomat, otomat. O bizim. Oo, ona gitmenin tek bir yolu var. Ona gitmenin tek bir yolu ondan uzaklaşmak. Ne zaman ondan uzaklaşırsan ona biraz daha yaklaşırsın. Yume Nikki Evrenler Kanunu sayfa yedi. Oğlum ne oluyor? Ne oynuyorum ben? Ben anlamadım yani. Bir efekti aldığımı varsayacağım, tamam. O efektle flüt mesela. Flüt müydü o? Flüttü galiba. Flütümle ne yapabilirim arkadaşlar? Mesela burada flüt çalsam. Bu flütün çalıştığı bir yer mutlaka var. Efektler birbirini efektler birbirini tetikliyor. Merhaba, merhaba dostum. Bitmeyecekmiş hissi veriyor. Böyle şey gibi hissettirmiyor mu? Böyle bütün mapler sonsuzluk hissi veriyor. Hani burada öyle bir evren var ki kendi başına devam ediyor. Sürecin bütün bir bilmiyorum. Bir şey bana saldırmıyor bir de. O kadar garip ki lüminal bir korku var. Hani bir şey bana saldırmıyor. Garip ve buradaki hiç kimse hiç kimse beni gör buradakiler beni görmezden geliyor. Bu garip bir hissiyat lan. Kimse beni benim varlığımı kabul etmiyorlar gibi bu evrende. Pekala, bu yol çıkmaza çıkarsa Scotty, Scotty'yi arıyorum. Buradan çıkalım. Bu kapı istediğimiz kapı değildi arkadaşlar. Pekala, hoş geldin. Neden her seferinde böyle uyanıyorum ve bu kapının gerçek ardında ne var? Kitaplığıma niye bakamıyorum? Tekrar uyuyorum. O evrene gitmek hoşuma gitti. Bir dakika, oyunda beş, beş gibi bir şeyden bahsediyordu. beş miydi? Neyse. Tamam. Atari'nin gittiği Dream World'deyiz. Bakmadığımız kapılar var. Sadece onlara bakmak istiyorum. Mesela şuna bakmadık. Şu kapının derdi ne? Pekala. Her kapı bir hikaye. on iki tane kapı saymıştım değil mi ben başta? on iki kapılı evren. Sağa doğru gidiyorum. Arka planda gene o garip silüetler var. Şu hareketi yapıyor. Hey hey hey, mumlar. Bir dakika, mumu alabilirim. Mum efekti. Mum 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 mum. Pekala gidiyorum arkadaşlar, nasıl bir şey oynuyoruz biz ya? Biz nasıl bir şey oynuyoruz? Pekala gidiyorum. İki mum kaldı. Mumların sayısı da. Bir şey her geçtiğim anda sanki hatalı geçtin der gibi ötüyor. Bir de aşağı gidelim. Yume. Nasıl bir alemdesin kızım?
Bilmiyorum. Oyun bana bir şey derse, bak bunlar neden oluyor biliyor musun? İşte bu yüzden. Dediği anda oyunu kaparım abi. Yani kaparım derken oyuna asılırım. Ama bana bir neden ver. Şu an bir motivasyonum yok. Şu an bu oyuna devam etmek için bir motivasyonum yok. Burası başladığım yer mi lan gerçekten? Pekala, bu kapının da olayı buydu. Biz bu kapıya baktık mı? Ben sanki size baktım gibi lan. Merhaba küçük adam. Yok, buraya daha önce gelmedim. Bu herifi daha önce görmedim. Arkadaşlar, ne olduğuna dair bir şey anlayan var mı? Yani bence Yume Nikki oynayan da Yume Nikki'yi anlamamıştır. Baksana. Bir dakika. Bunlar klik yapıyor. Bu da demek oluyor ki. Bu da demek oluyor ki. Allah Allah, çok garip ya arkadaşlar. Korkmuyorum ama böyle rahat da hissetmiyorum. Öyle saçma bir evren tasarımı var ki. Hani sıkıntı yok, okey. Ya bir şey beni çıkıp öldürebilir. Bunun için tedirgin değilim ama hani rahat da değilim. Böyle her an böyle bak işte bu da var deyip bir şey gösterecekmiş gibi oyun. Garip garip canlılar. Aynı yerde sekiyorum. Scotty beni fena ışınla ya. Dur bakayım. Işınla ya. Anlamadım. Sadece flüt bulabildik. Belki de kilidi açan şey buydu. Oyun hiçbir şey anlatmıyor. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Yani biri gelsin ve yorumlarda Yume Nikki hakkında bir lore atsın. Ve benim hoşuma gider ve motivasyonum olursa bu oyuna devam ederim. Ama onun dışında bir motivasyon sağlamayacak bir sadece on iki kapılı bir rüya alemindeysem fazlası olmayabilir. Kendinize çok iyi bakın. Garip bir deneyimdi. Benim böyle auramı da kırdı. Bir şey oldu böyle, anladın mı? Gidip uyuyacağım şimdi. Hadi görüşürüz.